Merhaba arkadaşlar, pes yani kanalında hepiniz o...
Oğlum memelerim nasıl sallandı biliyor musun?
Şey yapmışsın bir kere, hatırlıyor musun? Bruno muydu o koşan? Puf, nasıl koşuyor diye.
Bak.
<laughs> Arkadaşlar pes yani kanalı Hacı 5000 abone olduk.
Valla.
Herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
60 bin abone oldum ben de.
Hacı 60.000 oldun. Arkadaşlar çok güzel bir challenge'a Serdar'la yan yanayız. Yasaklar bitti Serdar. Cumartesi günü bir araya geldik.
Çıktı değil mi? Kadroyu göster.
Kadroyu gösterdik.
Yasaklar olmasın ya. O ne lan?
Bunun içinde kolonya var.
Normal maç oynamıyoruz mu?
Bunun içinde kolonya var. Kazanan kaybedenin yüzüne 3 kere yakın mesafeden kolonya sıkar. 3 kere. Mesela böyle bir. Bak yana sıktım.
Tamam, bir tane sıktın, iki tane.
Hadi lan oradan. Yana sıktım.
<laughs> Yana sıktın dedin, yara sıktın.
3 kere. Hiç. İstersen yüzünü kapa, nefesini tut, burnunu bilmem ne yap, ilgilendirmez.
Yo yalayım ya.
Oğlum ne güzel koktu lan.
Oo vallahi.
Arkadaşlar güzel bir like atmayı unutmayın bu videoya. Değişik challenge fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın. Oğlum Steven Gerrard'ın gözleri ne kadar hoşuma gitti.
Çok güzel. Vereceğim mi?
Oh. Haydi bakalım. İnşallah çok formdayım. Serdar'a çat çat.
Hakikaten ha, sen bayağı formdasın.
Çakıp çakıp geçeceğiz. Haydi arkadaşlar. Lütfen iki kanalda abone olmayı unutmayın. Bizim hedefimiz öncelikle 10.000 Serdar'da, inşallah yakın zamanda 100.000 acı.
Oy bayağı yakın zamanda olmaz o da. Aha! Aha! Oğlum şu sonu var ya, senin kadar iyi kullananı görmedim ha. Nasıl nazar değdirdim hemen. E-challenge. Şu araya var ya, senin kadar iyi girenini görmedim ha. Bir iş çamaşırı firmasından araya girmeyle ilgili bir teklif aldığın söyleniyor. Doğru mu?
Gireceğim şimdi biraz sonra.
Hacı şunu çok iyi yapıyorsun ya bak. Direği sıyırdı falan sandın galiba.
İyi başladık ve 0-0. Bu arada Serdar biraz dakikayı kıstık. Ki daha fazla içerik <laughs> çıkarabilelim diye.
Altı yanmasın diye mi? <laughs>
15 dakikalık bir maç değil. O yüzden ama yine de hani abartılı olmayacaktır, onu da kesin söyleyelim.
Zaten normalde 15 dakikalık yapmıyorum. Çok güzel bir top. Birebir de etkiliyiz.
Ver lan şu topu.
Aa, o zaman oyna oyna.
Seni kızdırmak için de.
Üzgünüm. Seni üzdüm. Ama eyvah.
Üzgünüm Leyla.
Hacı şu var ya, gitmelerin çok iyi ya.
Öyle bir şey. Ben senin gelmelerini... Bengü söylemiyor muydu o şarkıyı?
Ney Bengüs sen de.
Vallahi billahi Bengü'nün şarkısı. Severim severim. Değil mi?
Aa evet.
Ne oldu?
O zaman. O zaman. O zaman.
Onlar eskidendi gülüm.
Vallahi. Onlar artık eskidi değil mi ya?
Eskidendi.
Ver lan topu.
Çok iyisin. Evet. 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 Aldım.
Oo! Gördün mü?
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Maymun yaptım orada Ronaldo'yu.
Bak ya. Bak. Abi köşeleri nasıl görüyorum böyle ya? Yanlış anlama da adama hayatını karartırlar, hayatını. Oy! Aa, oyun açtım. Aa, aa.
Ne oldu, geçmedi mi güzel?
Geçmedi vallahi. Niye öyle oldu? Normalde geçiyordu bunlar. Ver şu topu. Ver şu topu deyip artistlik yaptıktan sonra topu kaptı. <gasps> Hacı sen bunları çok iyi görüyorsun ya. Bak. Bak. Şu girse ben bu oyunu bir daha oynamazdım biliyor musun?
Zaten bu maçtan sonra oynamayacaksın.
Ne oldu? Kaptın galiba. Peter Cech. Campbell. Patrick Vieira. Abi.
Kes lan. Kes oyununu oyna.
Şu sonu nasıl bu kadar kullanabiliyorsun ya? At at at. Faul. Kale!
Net penaltı mı verilmedi ya?
Hakikaten bence penaltıydı ha. Ne kadar dürüst olduğun farkındasın değil mi?
Hacı hakikaten hiç sana uyuşmayan şeyler bunlar.
O açı yeter bana biliyor musun? Bak bu oyun matematik işi. Matematik işi bu oyun.
6 kere 9.
28. Buradan matematik hocama sevgiler saygılar. Kendisini çok seviyoruz.
Bak tek kale oynadım. Geldi attı işte. Bu oyun böyle abi.
Tek kale oynamak değil kardeşim. Geldiğinde atmak önemli. Bak ama bir haksızlık var. Orada penaltını yedi oyun. Ciddi yedi. Elimi vicdanıma koyuyorum, penaltını yedi. Oha, mermiyi kontrol etti lan. Bak bu adil değil. Ama penaltını vermediği için kabul ediyorum. Beckenbauer'dan geçemez Rummenigge öyle. Haberin olsun. Burnunu karıştırıyorsun sandım. Sen geçtin bu arada. Birkaç golü geçmedi, 8 dakika maç o yüzden.
<laughs>
Steven Gerrard. Çok güzel görmedim ya. Dedim ne olur bir atayım dedim be hacı. Bir... Şunları var ya. Rummenigge'yi senin kadar iyi kullanamıyor. Ver şu topu be. Hadi bakayım. Hadi. Kaçtın. Evet. Penaltı değil mi?
Penaltı al kullan.
Aha. Kötürüm oldun, kötürüm orada. Vur gitsin, kötürüm oldun. Yapa yapa kötürüm oldun anasını satayım. İlk yarı tek kale oynamışız. <laughs> Boğuluyordum lan. Oğlum bu adamı nasıl kullanıyorsun sen ya? Ay bak hop. Kaç oğlum. Kaç. Aferin. Aferin. İşte bu. Aa. Kapat. Öyle eğilince alıyor musun? <laughs> Ha, eğilince alıyorsun dur da. Hadi oğlum. Vay. O zaman yemin ederim yılın golünü engelledin ha. Mutlu musun peki?
Herhalde. İki simit al gelirken.
Lan bir tane de yetinmedin ha. Faul değil mi? Peki. Sonu var ya, nasıl kullanabiliyorum böyle ya? Bas bas.
E?
Ya ne çok ağlıyorsun ya.
Abi nasıl? Net faul.
Ya kapa çeneni ya. Kapa çeneni. Allah'ını seviyorsan bir kapa çeneni ya.
Kim giriyor?
Kim girdi? Kim girdi?
Sana girince görürsün kim olduğunu.
Şimdi kim girecek göreceksin bak.
Ulan kaleci oynatmıyor ki, onu niye yapıyorsun?
Ya sana ne ya? Ben şekilli vurmak istiyorum.
Sen kimsin lan bana oradan frikik golü atacaksın?
Haha. Çıkmadan önce söyleyeceksin onu. Onu çıkmadan önce söyleyeceksin.
Ulan kolu kaldırdım.
Bunu da kaldırabilir misin?
Bilmiyorum, deneriz.
Eyvah.
Bir tık ileri.
Çıkmazsa bok yedim biliyor musun?
Aa! Aa!
Allah belamı versin. Bu kadar yardım etme şu oyunu bilmeyenlere be.
Aa, platinli bacağım.
Bu kadar yardım etmeyin be.
Kes sesini be. Hadi oğlum. Ya Allah'ım ya. Nedved ne oldu sana? Abi bu Messi'yi nasıl kullanıyorum ben, delireceğim ya. Bak bak cool'luğa bak bak. Ya bir git şuradan be. Bak gördün mü cool'luğu? Cool'luğu gördün mü?
Tek başına oyna. Tek kale.
Hakikaten tek başına oynasan bundan sonra. Ya ver. Peki hoca. Hakikaten peki. Hoca? Şu golü yesem var ya, 2 gün uyuyamazdım biliyor musun?
Ya Allah kahretmesin. Vallahi.
İnan ki uyuyamazdım. Şu açı yeter bana.
Ya Allah belanı versin kaleci ya.
O açı yeter.
Köydeki Allah belanı versin, babaannenin elinden öpeyim ya.
Alo. Matematik hocam. Matematiği bana öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Tamam görüşürüz. Tamam hadi bay bay.
İzlemeyeceğim ya.
Aha. Hacı helal olsun ya. Yo özgüvenin için yani. Foul. Foul. Ha? Ha. Özgüvenin için helal olsun orada. 8 kişi arasında.
Vallahi yazık ya. Hı, tut bunu şerefsiz köpek.
Ya oynat hoca ya. Adamın gardı düşmüş. Knockout yapacağım şu anda. Sana yemin ederim var ya bak. Kare, kare basmıyor. Bir santim önde olsa gol. Tamam <laughs> şimdi buradan vurun.
<laughs>
<laughs> Allah.
Allah kaleciyi de öne çizgiye çıkarayım mı?
Çıkar lan.
He?
Çıkar.
Al. Hadi.
Bak dokunmadan da geri götürmedim.
Ya. <laughs> Abi Gerrard ya, yemin ediyorum var ya. O zaman başlık Serdar 55 metreden gol atıyordu. Ulan yine var ya iyisin ha. E?
Tabii Puyol'u orada götürürsem olacağı o.
Hacı Campbell ya. Ama yeter ha.
Ya başlarım ama ha.
Oğlum sana ne? Cezamı hakem veriyor. Sana ne lan? Ha sana ne ya?
Ha illa güzel bir gol mü izleteceksin insanlara?
Evet aynen. Daha kimle çekeceğini bilmiyor. Oğlum çok iyi vurmadın mı? Allah'ım ya Rabbim.
Haksızlık. Başka bir şey değil.
Haksızlık. Yakalandım artık aşka. Tasalandı derdi başka. Seni üzmek en derinden. Sık lan hadi. Ha ben mi sıkacağım?
Nasıl salak.
1, 2, 3, 4. Ben 3'te sıkacağımı söylemedim ki. 5, 6. Aa 3 fıstı pardon. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kardeşim hastaneye falan gitmen gerekiyorsa buradan taksiye atla git. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.